Vellorca F C tarafında kalede Hart, defans Leyden Arda Larkin, orta sahada Swords ve Sarex, forvette de Roxen ve Nokta. Floria F C üç iki iki şeklinde kadrosuyla sahaya çıkıyor. Eren kalede, defans Mubi Bugger Flakes, orta saha Murat K ve Endless, forvette ise Savoroni ve Lef oynuyor. Güzel bir maç olmasını temenni ediyoruz. Maç başladı ve Vellorca F C maça başlıyor. Güzel pas denemesi, topu kaybediyorlar ama bir hata geldi orada. Vellorca hızlı bir şekilde çıkabilir. Ortadan bir koşu var, onu görmek isteyecekler mi? Gördüler. Ama top kaleciye kadar gidiyor. Ben şunu yapmayayım. Ha. Bir hata, bir şut. Eren başarılı. Flakes'e geldi top. Flakes gidiyor sağ çaprazdan. Layden onu kovalıyor. Flakes geçmeyi başardı. Flakes içeri doğru bir orta, defans dokunamadı. Savrun'un şutu direkten dönüyor. Vellorca hızlı bir şekilde çıkmaya çalışabilir. Sola uzun bir top geçer, geçti ki. Orada koşan Roxen var. Roxen arka ortadan da koşan Norbin var. Roxen ne yapmayı tercih ediyor? Çaprazları seven bir oyuncu genelde. Roxen kötü bir şut. Üstten dışarı gidiyor. Savrun'un ne yapıyor Savrun'un? Güzel çalımlar Savrun'dan. Çaprazdan giriyor içeri doğru, arka tarafa doğru bir orta, seken top. Bir şut. Az farkla dışarıda. Floria şu ana kadar maça biraz daha hakim olan taraf. Murat Kağan'ın şut e, pas denemesi defansın şutuyla karşılaşınca garip bir pas oldu orada. Kaleci aldı. Layden bir hata geldi. Flakes almayı başarıyor derken ondan da bir hata derken bir daha almayı başardı Flakes. Savrun'a niye tek top vermiyor? Hala niye vermiyor Flakes bu topu? Şimdi vermeyi istedi. Bir şut geldi ve Endless. Belki başka bir arkadaşına gidiyordu ama kendisi atlayıp gol atmayı tercih etti. bir sıfır. Evet. Floria hemen baskılı oynuyor. Savrun'un aldı topu. Savrun'un çekti bir şut ve gol. Kalecinin müdahalesi yetersiz kalıyor. Yani biz daha önceki replay izliyorduk ki şu anda önünüzdeki replay de önceki replay. Şimdi bir anda bir döndük. Bir şey olmuş. Savrun'un cezasında kaleciyle birebir. Keşke biz de yani bilmiyorum. Ben de replay izliyordum. Şimdi yine Floria atakta. Yani Floria gol atıyor. Replay izliyoruz. Floria tekrar atağa çıkıyor. Left bir şut. Kaleci seken top. Defansta kalıyor. Defansı müdahalesi yerinde orada. Mubi. Mubi'den içeri bir orta. Yine Sabronin yine boş ama bu sefer dışarı vurdu. Benim yorumum değil. Endless. Endless'tan pas. Hemen geri verdi Left. Endless çaprazdan Endless. Ne güzel bir şut. Ne güzel bir şut geldi Endless'tan. Bu değil. üç ile üç.
Çok güzel bir şut geldi gerçekten. Şimdi oyuncu değişiklikleri vesaire oldu. Top yine Floria'da. Floria'da aldı topu. Sabronin sağ sol yapıyor çaprazdan. Yine bir gol. Yani <laughs> Floria gol atıyor. Topu kazanıyor. Yani biz replay izlerken topu kazanıyor. Tekrar gol geliyor. Şu anda Floria takımı için her şey yolunda gidiyor. Sol tarafı çevirmeyi başardılar. Topu alan Swazi, Swazi dönemedi. Swazi topu almayı başardı. Swazi golü atacak mı? Swazi karşı karşıya. Swazi bir şut. Eren. Çok başarılı bir kurtarış. Şimdi Larin içeri doğru bir orta ama Eren burada kurtarmayı başarıyor. Murat K. Murat K. Kaleye vuracak. Direkten sekiyor. Defans uzaklaştırmayı başardı. Top yine Murat K'ya geldi. Yine içeri doğru bir orta şut karışım bir şey. Kaleci Hart. Hart Arda'ya bakıyor. Arda, Arda Hart'a bakmıyor. Arda aldı topu. Arda sektiriyor. Hart, Arda rakibe vermeyi tercih etti. Endless. Endless sağ sol yapıyor Endless. Vuracak mı kaleye? Şimdi çok da güzel bir şut vurdu Endless. Sevincini de yapıyor. Yani basit bir top kaybı geldi. Ve Endless bunu affetmedi. Kalıyor Murat. Verdi Sabron'e. Sabronin. Güzel bir çalım. Sabroni sağ sol yapıyor. Sabroni çok iyi sıyrıldı. Sabroni dar açıdan bir şut. Kalecinin çok iyi bir kurtarışı. Lef, Lef. Çok güzel çalımlar attı Lef. Gerçek hayatta da böyle çalımlar attığını söylüyor. Sabroni'ne bir pas. Sabroni'nin çaprazdan bir şut. Kaleci çok iyi bir kurtarış. Top, top avuta gidiyor. Arda başladı. Arda, Arda bir hata daha geldi Arda'dan. Bir şut. Çok iyi bir kurtarış. Art. Murat K. Murat K. Güzel bir çalım Murat K'dan. Balesini de atmayı başardı. Murat K. Bir şut. Kaleci çok iyi bir kurtarış. Hart gerçekten son zamanlarda, son dakikalarda kalesine devleşmeye başladı. Endless. Güzel çalımlar Endless. Endless çok iyi bir şut. Yine kaleci çok iyi bir kurtarış. Sabrani'nin şutu orada defansı müdahalesiyle göklere yükseliyor. Lef aldı Lef. Lef güzel çalımlar Lef'ten. Murat K oradan bir vurdu. Hart da başarılı. Hart kalesine devleşiyor ama biraz geç kaldı. Takımı da desteklemesi lazım Hart'ı. Sabroni güzel çalım verir mi pasını? Vermedi. Sabroni dar açıdan. Sabroni bir şut daha. Yine Hart. Hart, Hart, Hart. Yani ben Hart demekten yoruldum. Bu çocuk kurtarmaktan yorulmadı. İçeri doğru bir orta. Sekecek bir şut daha yine Hart. Kalesine devleşiyor bu çocuk. Takımından destek görmese de. Yani belki de hani ileride gerçekten büyüyebilecek bir kalecinin doğuşuna görüş, e, şahitlik ol, şahit olmuş olabiliriz şu anda. Maç bitiyor beş sıfır.